Sporcularda mutlaka kullanılması gereken bir protein. Neden? Özellikle dayanıklılık gerektiren sporlarda spor anemisi diye bir hastalık var. Yani hastalık demeyeyim de bir durum. Bu ne? Çok fazla oksijen kullanıldığı için aslında vücutta çok fazla demir tüketiliyor. Ve demirin demir olarak kullanımı sporcularda çok istenmez. Bu tip hastalarda, hasta demeyeyim artık, sporcularda da hem spor anemisini önlemekte hem de düşme, yaralanma, vurma, kırma vesaire gibi şeyler bizlere göre daha fazla yaşanıyor. Bunun sonucunda da bir anemik reaksiyon oluşuyor. Bunların önlenmesinde yine demir dengesinin sağlanması, oksijen taşınımının arttırılmasında ve enerji metabolizmasının yükselmesinde laktoferminden destek alınabilir. Arkadaşlar, demir eşittir oksijen vücutta. Lütfen bunu unutmayalım. Demir eksikliği, hani mesela laktoferrin etken maddesini biz Avustralya'dan alıyoruz, etken maddeyi. Biraz daha bu aborjin vesaire kökenli bir firma. Mesela orada şöyle bir bilgi öğrendim ben. Aborjinlerde demiri eksikse yaşam enerjisi eksikmiş. Onlar böyle paslı demir yalatma falan gibi şeyler yapıyorlarmış tabii yıllar önce. Hani yaşam enerjinizin olması için demir metabolizmasının sağlıklı olması gerekiyor. Ama demirin fazlalığı da sonuçta bir ağır metal ve patojenleri besliyor. Eğer hücreleriniz demiri kullanmıyorsa ve vücudunuzda bir demir fazlalığı varsa kesinlikle bir enfeksiyon yaşayacaksınız demektir. Zaten dikkat edin, mesela ferritin denilen bir değer var. Karaciğerden salınan ve demiri bağlayan bir <clears throat> madde. Direkt ferritininiz yüksekse kanda olması gereken değerde mutlaka bir enfeksiyon ararlar vücudunuzda. Ha, demek ki demir var. Ferritin bir bağışıklık yanıtıdır ferritin yükselmesi. Hızlıca demiri toparlayayım ki vücut direnci artsın, işte zararlılar çoğalmasın diye. O yüzden lütfen hani sizlere de önerim, mutlaka sağlık ocakları bile bakıyor. Demir değerlerinize baktırın. Eğer eksikse laktofermin kullanın. Eğer kullanılmayan demiriniz varsa yine laktofermin kullanın regüle etmek için.